Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte P U B G Mobile oynayacağız. Arkadaşlar isterseniz hiç konuşmadan oyuna başlayalım. Arkadaşlar bu arada yanımda Efe var. Hoş geldin Efe.
Hoş bulduk Emir.
Arkadaşlar şimdi Pochinki'ye atladık. Bu arada e, bir önceki videomu izlemediyseniz izlemeyi unutmayın. Evet, şimdi Pochinki'yi lootlamaya başlayalım.
Ben oğlum adam var benim burada.
Ama bende de var. Ben buraya girmiyorum. Yoksa öyle karşılaşıp adam silah bulmuştur.
Oo oğlum oyun.
Belki ölebilir. Ölebiliriz. Oh, eksi beş altı oldu.
Silah yok.
Ben de bulamadım. El bombası nice.
Silah sayılmaz yalnız. Aha pompalı.
O ses. Biliyorum silah sayılmaz ama yani belki atarsın yani.
Yani.
Mesela levye. Fişek zannettim bunu ama olamaz.
Ya oğlum pompalıyı ben ne yapayım? Tabii.
Asıl desen tıklıyı ben ne yapayım?
En azından uzaktan vurabilirsin sen. Ananı satayım, bomba atıyor lan. Oo.
Ya oğlum Pochinki'nin yolları. Pochinki'nin yollarına ne oldu, öldün mü sen? Ah be.
Aga be.
Pis Creeper hadi.
Be.
Neyse.
Oğlum eksi yirmi dört verdi lan.
Yani. Yeah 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 oh yeah.
Oğlum oynaması çok güzel lan bunlar.
Yes. Ne oynuyorum?
Bilmiyorum.
Ee, dur bir şuraya baksana. Bu.
Hazır ol.
Evo alanı.
Hazır ol.
Hmm, evet. İki dakika olmuş şimdiden. Yeah yeah yeah. Ben, ben direkt ne?
Oğlum video uzun olsun bir şey olmaz lan. Video uzun olsun bir şey olmaz.
Tamam.
P U B G videoları genellikle zaten uzun oluyor. on beş dakika yirmi dakika falan.
Neyse boş.
Emir'in kumbarası.
Şimdi ben silah yapacağım herhalde.
Bilmiyorum.
Ben buradan atlamayı çok seviyorum.
Ben silah yapıyorum. Ne seçeceksin sen?
Heh, ben araba, yeah, ben şunu seçeceğim. Kuvas, kuvas işte.
Ama ben de bekle, aynı anda atlayalım. Arkandayım.
Hı, gel.
Bekle.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet ya da buggy alayım, buggy alayım mı? Kanki bu Toros değilmiş ki. Dacia'ymış bunun adı.
İşte oğlum boş ver, Toros'u al. Ne aldın?
Hayır.
Toros kötü, Toros kötü, Toros Toros.
Tos tos tos. Toros tos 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 gider.
Kumbara adam, çocuk adam. <laughs> Çocuk adam. İşte gidiyoruz. Let's cross that. Bu araba çok güzel oğlum. Ee, bomba atıyor. Piu piu diye. Öne bak öne. Neyse sen arkaya kolla, ben önden vurayım.
Bekle dur dur dur. A'yı alalım bekle.
Ananı! Kaçmalıyız bence. Sence? Ananı oğlum sıkıştık lan. Neyse. Böyle gidelim o zaman.
Diğer yerden şey al kanki. Hah, oradan.
Let's cross them. Tamir kiti. Araç tamir kiti. Oha! A'yı aldık. Lan oğlum ne ölmez misin sen? Efe oğlum arkadaki al. A'nın canı çok az.
A yeniledi kendini.
Ya.
A yenilemedi. Emir bas.
A ölecek, A ölecek, A ölecek.
Emir A'ya git. Yok yenileyecek. Dur burada dur burada. Aa yenilemedi tamam. B dur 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 dur. B gelecek buraya. Havada vurursam şöyle. Ah be. Vuramadım.
Uf.
Oğlum hiç ölmedik ha. A'ya git şimdi. Dur burada. Ya da durma boş ver.
Senin işin bitti. Aa, bitmişti zaten. Zaten.
Oğlum dörde bir lan.
Zaten ne lan? Yeni bir e, süper kahraman buldum.
Zetman.
Evet. Puf! Uyarı bir füze hedefindesiniz. Oğlum gider misin füze? Oha! Gidiyordum ya. İçeriye.
Aa ters döndü lan. A'yı öldü.
Ay öldü, ay a öldü, a öldü, a öldü, a öldü zaten.
Lan ölmedi. Emir A'ya git. Ölmedi.
Anana!
Oo.
Öldü mü a?
Tamam kanki evet öldü. Araç tamir kiti al.
Tamam araç tamir git. B uçuyor, B uçuyor. Ya atamadım bombayı.
B'yi boş ver. Araç tamir kiti al.
Alayım.
Hani sen orada yok yalnız. Tamam.
Bak var.
B.
Hayır. Ah aldım.
A A A öleceksin. A A B C C D E F E I F E I C K L M.
Biz A'ya iyice taktık he.
Mesela.
Oğlum çok bot
Emir ilkokula gidiyor. Zaten ilkokuldayım da. Ah ah ah! Lan!
patladı.
Batlarsın öyle ya, bat.
Araç tamir kiti.
Alirem orada inşallah vardır, amin. Öl lan öl lan. Lan biz alacağız onu. Yokmuş zaten.
Dur bekle. Uçmasaydın oğlum ya.
Das Krastem.
Oğlum araç tamir kiti lazım bize. Lan ortadaki şeyi al. Şey, adamlar aldı. Kaç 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 hasar tamir, ar, araç tamir kiti al.
Tamir takımı gerekiyor lan. Oh bunu da aldık, tamam. Oo bu neymiş? Ateş fırla fırlatıyor galiba arabalar, öyle mi? Ama adama böyle bir tane ucu. Aa koruma, araba koruması sizin var ya şimdi.
Emir A'ya git.
Ya B daha B B'yi patlat B'yi.
Aa, patladı.
B'yi patlat B'yi.
Oğlum B'nin koruması var.
Doğru o zaman. Aa şimdi yok.
Saldır.
Şimdi yok be. Tamam patlat. Lan oğlum.
A'ya.
Ya ya ya. Ya oğlum ne? Ben sizin yapacağınız şimdi ya.
B.
B B B B B B B. Patlayacaksın sen. Sen, sen patlayacaksın, ben sana onu söyleyeyim. Kesin mayın aldı, arkadan mayın bırak, bırakacak bence. Dedim abi. Dedim. Demedim mi? Dedim.
Dedim.
Em, R P alıyorum tabii ki de.
Ben Dacia.
R P.
R P G lan o.
Dacia. Ne Dacia'sı? Ha tam Dacia.
A.
Bir dakika atıyorum oraya. Bro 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 bro. Aa, oha oğlum ne oluyor Efe? Ben şimdi bunlara ne biçim füze atarım var ya. Oha!
<laughs> Ters döndü.
Ne biçim füze attım ama R P.
Onun üç, numara, üç numaranın da alması lazım. Onun canı az.
Alsın kardeşim. Yarasın ona. Kardeşim yapma şimdi.
Mayın.
Fariyen target. Ben senin var ya şimdi. Şöyle bir tane füze atmazsam sana. Al bak attım işte. Ama atı olmadı değil mi? Olmadı ki ya. Şimdi sana böyle.
Hadi.
Oğlum dur. Çok güzel bir şey yapacağım.
Hayır ya.
Bak şimdi bak şimdi bak şimdi bak şimdi. Bak, bak şimdi geliyor. Gelmedi ama olmuyor.
Öldük biz. Biz öldük yani o kesin bir şey de. Lan araç tamir kiti. Bir ta bir tak takım tamir takımı bul lan. Ne oldu bize? Ne oldu bize?
Boşver.
Ne oldu oğlum?
Kalkanımız var. O iyi bir şey. Şuradan araç tamir kitini de alalım.
Hmm, tamir takımı.
B gel lan buraya.
Bebe. Ne haber la bebe? Bak korktu ezik. Ha ha ha. Korkuyorsun değil mi? Ha? Korkuyorsun değil mi? Ha? Ananı korkmuyorum.
Oy. A'ymış lan bu. Oo, uçuyor. <laughs>
<laughs>
Lan A'yı öldürmemiz lazım.
Ay, patla lan.
Oh.
Patlattı.
B.
Bebe. Gel lan buraya bebe. Lan bebe. Bebeği de öldürdük ve biz kazanıyoruz. Biz şu an combo yaptık yani.
Dıkşın.
Biz combo yapmışız. Alevliyiz, gördün mü? Adamın asabını bozmayın. Adamı da sinirde etmeyin de.
Onun zaten canımız yok.
Oğlum canımız yok aslan. Bir milim oğlum canımız. Aa öldük. <laughs> Ananı oğlum canımız yok.
Çarpsak öleceğiz.
Oğlum canımız yok.
Alev aleviz A geliyor. Öldük.
Canımız yok. Türkçe zaten. Ben buggy'yi aldım.
Ben M R L'yi alacağım.
Tamam. Buggy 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 buggy. Buggy'ye buggy. Buggy misin buggy misin? Evet buggy.
Kendi canımız gidiyor mu lan? Gidiyor.
Anana anana anana. Ne yapınca bir canımız gidiyor?
Oha.
Oha ne oldu lan? Oğlum neden böyle oldu?
Bilmiyorum. Ne geldi?
Boom, bak mayın bıraktım lan size. Basın oğlum ona. Aha. Fişek fişek. Yatamam evde. Yatak döşek. Patlattım seni ağla.
Araç tamir kiti al.
Tamir takımı yalnız o.
Ne oğlum ne fark ediyor ya? Arabayı patlatırım lan.
Lan oğlum. Lan oğlum ben böyle bir şey ya. Oğlum hay ben senin.
A'ya git. Havada vurdum lan adamı.
Neyde vurdun? Havada.
Havada. Biz havadayken vurdum adamı.
Las Plaster.
Bizim adamları öldüreceğim.
Öldüremezsin.
Ya öl lan Efe ateş. Adam var, adam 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 adam.
Reloading. Target locked down.
Geliyorum sana doğru. Yürüyorsun. An
Ya hepsinin.
Aa, orada şey var. Alayım onu ben.
Ne çıktı? Kalkan. A'ya git A'ya.
Kalkanımız var.
A can yeniledi.
Tamam, A'ya gidiyorum zaten.
Hayır.
Wow!
Dur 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 dur. Oğlum.
Bu ne oğlum, kalkanımız var ama hiçbir şey yaramadı.
Kanki git, orada var bir tane ama.
Tamir kitini biz alacağız lan. Ananı adamlar aldı.
A'ya aldı. Kazandık. Victory.
Yeah! Arkadaşlar bir videonun daha isterseniz sonuna gidelim. Arkadaşlar e, kanalıma abone olmayı, bu tarz videolardan veya başka videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı, e, like atmayı unutmayın. Bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar. Hangi oyun oynamamı istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Ve bye bye.